Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorularda altıncı sorumuzda birlikteyiz. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Bu seriye devam ediyoruz. Evet, masif araziler eski, yaşlı kara kütleleridir. Bunlar daha çok birinci jeolojik zamanda Paleozoik'te oluşmuştu ülkemizde. Ki burada buna göre demiş, haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisi masif arazi özelliği taşımaz? Yıldız ya da Istranca masifi, Saruhan Menteşe masifi, Kastamonu ve Zonguldak çevresinde bulunan masif alanlarımız. Bunun yanında Bitlis masifi önemli masif alanlarıdır. Ama Artvin'de masif alanlara rastlamıyoruz. O yüzden burada dört numara yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Ancak ÖSYM tarafından çok sorulan yerleri tekrarlarsak bizim için önemli olan nokta budur arkadaşlar. Kesinlikle unutmayalım. Yıldız ya da Istranca, Saruhan Menteşe, Kırşehir, Zonguldak Kastamonu çevresi, Bitlis, Mardin, bunların daha çok sorulduğunu biliyoruz. Bakın bunlar Türkiye'deki masif arazilerin tamamı değil. Bunların daha çok sorulduğu, mesela Mersin Anamur çevresinde masif alanımız var. Bunun yanında Konya çevresinde bazı masif alanlarımız var. Yani bunları ekleyebiliriz ancak tekrarlarsak Yıldız Dağları, Saruhan Menteşe, onun dışında Kastamonu, Zonguldak çevresi, Kırşehir, bunun yanında Bitlis, Mardin gibi alanların ön plana çıktığını, yine Mersin, Anamur gibi yerlerin eklenebileceğini unutmayalım. Evet, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.